Evet dostlarım, herkese merhabalar. Gördüğünüzde hiç tanımadık bir base'iyim. Burası benim kardeşimle oynadığım serverdaki base'im arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi adamız var ve kendi adamızdaki base'im burası. Ve ben base'ime bir kule yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve bu kule yapımını da size göstermek istedim. O zaman kule yapımına geçelim. Dostlar, dediğim gibi bir kule yapmak istiyorum ve bu şekilde bir yöntem belirledim kendime. İlk önce köşelere bir tane yarım blok koyuyorum. Sonra bir tane daha yarım blok. Onun üstüne bir merdiven ve bir daha köşeye geliyoruz. Oraya da bir tane yarım blok koyuyorum. Yerden bayağı bir otuz kırk blok yukarıya kadar çıkmak istiyorum. O zaman ben çıkayım. Siz de o sırada hızlandırmayla bu süreci izleyin. Dostlarım, şimdi ben bildiğiniz gibi otuz kırk blok yukarı çıkarım demiştim. Ama bir on beş yirmi blok çıkınca baktım ki bayağı büyük bir gökdelene dönüşecek. Yani otuz kırk blok çıkarsam. O yüzden bir on beş yirmi blokta bırakmaya karar verdim. Şimdi bunun etrafını şu şekilde kireç taşlarıyla kaplamayı düşünüyorum. Ben buraya deniz feneriyle gökdelen karışımı bir yer yapmak istiyorum. O yüzden buraya hani böyle korkuluk görüntüsü vermek için taş tuğlalar koydum. Ve şu şekilde çatıyı desteklemesi için hani taş tuğlaları bir hatta iki blok yükselteceğim. Çatı içinse bir tık farklı bir stil öngördüm. Şu şekilde üç tane hani yarım bloğu, daha doğrusu basamağı. Bu sütunlardan aynı hizada ama bir blok dışarıda olacak şekilde koydum. Yani anladınız işte. Onların da bir basamak altına şu şekilde bir daha basamaklar koydum. Ve her yere bu stili uygulayıp şu şekilde aralarını birleştireceğim. Size dediğim gibi o şekli yaptım ve şimdi bu oluşturduğum sütunların üstüne de basamaklar koyup bu basamakları da birleştireceğim. Sütunların üstündeki basamaklardan bir blok içeriye giriyorum. Aynı seviyede basamak koyuyorum. Sonra bir daha aynı seviyede basamak. Onun üstüne bir basamak ve yana bir basamak. Sonra bu kısmı kıracağım. Ve üst çatıyı da bu şekilde tamamlayacağım. Bir şey fark ettim. Benim bu yaptığım çatının alt tavanı tam blok seviyesinde değil. Bu yüzden buraya ben herhangi bir lamba, yani ışık kaynağı asamayacağım. O yüzden bir basamak daha yukarıdan yapıyorum. Hemen şu şekilde koyuyorum. Ve şuradaki bir saniye şuradaki basamağı da alıp bunu da yerine koyduğumda çatım tamamlanmış oluyor. Kulemizin son dokunuşları kaldı. Mesela biz burayı tamamen kireç bloklarından yaptık ama kireç blokları sa- çok sade durdu. Bu yüzden aralara kemik bloğu ve gördüğünüz üzere huş kütükleri yerleştireceğim.
Arkadaşlar büyük bir ihtimal siz hızlandırmayla izlemişsinizdir ama ben buraya desenleri yaptım huş kütüklerinden ve kemik bloklarından. Şimdi ise şu şekilde ledinlerden sütunlar yapacağım. Sütunun üstüne şu şekilde bir tane taş basamak, yanlarına da taş basamaklar koyacağım. Bunu diğer köşeleri de yapacağım. Sonrasında gördüğünüz üzere taş tuğlası duvarlardan şu şekilde yukarıya kadar giden sütunlar çektim. Gördüğünüz üzere burada da var aynısı. Ve bir tek şu köşe kaldı. O köşeyi de yapacağım. Aslında ise bence muhteşem görünen kulemiz bitmiş oluyor. Şu şekilde bir gezelim. Hemen aşağıya ineyim ben. Ee, bir bakalım sizinle birlikte. Bakın burası merdiveni. Direkt aşağıdan zaten base'ime iniliyor. Base'imden de göstereceğim. Ee, en yukarıya bir çıkalım. Manzarasını bir göstereyim size. Gördüğünüz üzere en yukarıya geldik. Ee, şu şekilde ileride bizim arenamız var. Şurada benim base'im var arkadaşlar. Şurada köpek kulübem var. Orada köpek yok ama olsun. Ve şurada da kardeşimin base'i var ve burada da köylerle ilgilendiğimiz alan var. Manzarası direkt bizim hani base'imiz olan adayı e, gören cinsten çok güzel bir kule oldu. Bence çok da güzel görünüyor. Şu şekilde benim evime de inelim. E, bu arada isterseniz bu server'ın daha önce hiç videosunu çekmemiştim. Ama eğer bu video beğenilirse yani daha sonrasında bu server'ı gezdiğimiz, hatta bu server'da hani farmlar yaptığımız, keşiflere çıktığımız hani videolarda gelebilir ama tabi sizin hani teveccühünüze bağlı olarak değişir. Şu şekilde son olarak çevresinde dönerken göstereyim kuleyi. Zaten nasıl yapıldığını neredeyse birebir anlattım. Hızlandırmayla da koymuşumdur büyük bir ihtimal. İsteyenler tabii ki de çok rahatlıkla yapabilir. O zaman kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.